Ay ay Mustafa.
İki short.
Abi nasıl sıkamam ya?
Birisi beni izlesin. Nereye gitmem lazım? Anam karşımdaymış adam.
Bir tane site'de, bir tane ninja'da şu an. Ninja öldü, tam site'de bir tane.
Alırsın. Çok güldüm ya. Salağa bak. Bir de demek ki trip attıysa trip diye düşünüyor.
Allah.
Short.
Robin çok açıkta duruyorsun.
Bomba short. Üçünü aldım. Bir tanesinin canı az bayağı.
Bilge hala yanımda mısın?
Buradayım. <laughs> Orada ölürsen öcünü alacağım. Bak buradayım.
Dur bir
Nereye gidiyorsun?
Tamam, sonuncusunun bayağı canı az.
dakika. Burada birisi var. Tamam biz burada duralım. Bitti mi lan?
Bir son el. Son maç oyunu. Senin bugün daha çok sinirlendirmiş gibi.
Evet bence de. <laughs> O yanımızdan gülme sesleri geliyor.
<laughs> Mustafa kudurtuyor ya. Mustafa kudur. Hileni sikerim. Orası bir kurusu yazmış. İzliyorsun yazmış.
Long bir.
Ben de bir insanım. Benden de bıktın mı Berk?
Berk kaç tane adam aldın?